Merhaba arkadaşlar. Bugün çocuk odasındaki gardırobun içine dolap içi aydınlatma yaptım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Kapaklarını açıyorum. Switch'li bir aydınlatma yaptım. LED olarak dış kasa olarak alüminyum profil kullandım. İçerisine Samsung marka 4000 Kelvin ışık rengi olan bir LED kullandım. Gayet aydınlık oldu ve ne çok sarı ne de beyaz bir ışığı var. Bence güzel ama yani bunun sarısı da olabilir. Artık o kişinin zevkine kalmış bir seçenek. LED'lerin kablosunu bu taraflardan şu şekilde sıcak silikonla tutturarak gardırobun arkasına delik deldim ve oralardan çıkardım. Aynı şekilde yukarıdakini de bu şekilde ve switch'in kablosunu da aynı şekilde LED kablosunun yanından arka tarafa delik delerek çıkardım. Aynı şekilde alt dolapta da bu şekilde yaptım. Gene kabloları aynı şekilde hepsini arkaya götürdüm. Yan tarafta sürgülü bir kapağımız var. Bunun da her katına gene ledimi döşedim. Şu alt kat biraz zor oldu ama çalışması, bunu da yaptık. Orta katınki ve üst katınki. Bu arada ben bu alüminyum profil ledlerini çift taraflı bantla yapıştırdım. Böyle ara ara bir şekilde. Bu zamana kadar atmadı. Hiç oynamadı da. Vidalı montaj aparatları da vardı. Yalnız hem mobilyayı delmek istemedim hem de mobilya ile profil arasında biraz boşluk olacaktı. Böyle daha estetik oldu. O yüzden bunu tercih etmek istedim. Buranın switch'ini de yukarıda ve aşağıda ray olduğu için orta kat bölümüne switch'i koyduk. Bunun da switch'in kablosunu gene aynı şekilde LED'in kablosuyla birlikte arkaya taşıdım.
LED trafosunu da gardırobun üstüne koydum. Gardırobun arkasında priz vardı. Oradan elektriği alıp zaten anahtarlama yapmamıza gerek yok. Switch'li olduğu için kendi elektriği kesiyor, açıyor. Bu şekilde yaptım. Size göstermek istedim. Belki siz de yapmak istiyorsanız yardımcı olmuş olurum. Belki size bir fikir sağlamış olurum. Şu şekilde göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada ben bu alüminyum profil ledlerini çift taraflı bantla yapıştırdım. Böyle ara ara bir şekilde. Bu zamana kadar atmadı. Hiç oynamadı da. Vidalı montaj aparatları da vardı. Yalnız hem mobilyayı delmek istemedim hem de mobilya ile profil arasında biraz boşluk olacaktı. Böyle daha estetik oldu. O yüzden bunu tercih etmek istedim.